Hakk'ın hoşnutluğuna ulaşmak için sürekli değişik vesileler arayan kulların münacatı. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Allah'ım, seni yüce şanına layık olarak bilebilmem için yine senin re'fet ve rahmetine ve ümmetini azaba terk etmeyecek olan rahmet nebisi Habibinin şefaatine muhtacım. Başka hiçbir vesilem ve tutunacak hiçbir dalım yoktur. Senden bu vesileleri bağışlanmam ve rızana ermem için bir yol haline getirmeni dileniyorum. Ümitlerim senin keremine tutundu. Taleplerim de yine senin hududu olmayan cömertliğine sığındı. Bu arzularımı gerçekleştireceğini ümit ediyorum. Rabbim, beni hep salih amellerde istihdam eyle ve işlerimin sonucunu daima hayırlı kıl. Beni cennetinin en güzel yerlerine yerleştireceğin, orada da sürpriz lütuflarınla sevindirip dostluğunla şereflendireceğin seçkin insanlardan eyle. Ey kereminden öte kerem, merhametinden öte merhamet olmayan! Ey yalnız kalmışların en güzel enisi! Ey kovulmuşların en lütufkâr sığınağı! Ellerimi affın için kaldırıyor, avuçlarımı da keremine açıyorum. Ne olur, ey dualarımı işiten Rabbim, beni kapından mahrumiyetle geri çevirme. Beni haybet ve hüsrana maruz bırakmakla imtihan etme. Amin.